İzlediğim videodan da yola çıkarak su israfı ve gelecekte beklenen kıtlık için neler düşünüyorsun?
Su israfı sadece bizim ülkemizde yaygın olarak görülmemekle beraber su sıkıntısının olmadığı ülkelerde de çok sık görülen bir israf türüdür. Videoda görüldüğü gibi su sıkıntısı olan ülkelerde suyun aslında ne kadar hayati bir madde olduğu gözlemleniyor. Bu gibi videoları sosyal medya mecralarında ve televizyon reklamlarında yoğunlaştırarak, farkındalık yaratarak bu israfı azaltmak aslında elimizde. Gelecek nesilleri düşünerek her bir ailenin kendi bireyini bilinçlendirerek toplum olarak da önemli derecede bilinçlenmeye etkisi olacağını düşünüyorum.
Pandemi döneminde çoğumuz evdeyiz. Sürekli evde bulunmamız ve temizlik için fazla kullanılan su ile ilgili neler söylersin bize?
Koronanın hayatımıza girmesiyle beraber temizliğe olan ilgimiz gerçekten artmış bir durumdadır. Ve temizlik sırasında da çevremde gördüğüm kadarıyla fazla su tüketiliyor. Ve suyu fazla tüketmek yerine küçük bir kovaya su doldurup hani yeteri kadar deterjanla işimizi halledebiliriz bence.
Peki su israfını önlemek için neler yapabiliriz? Bu konudaki düşüncelerin nelerdir?
Hindistan kalabalık bir ülke olduğu için belirli saatlerde devlet su kullanımını azaltmak için evlerde su kesintisi yapıyor. Bizim ülkemizde de bu tarz bir uygulama yapılabilir ve sadece devletin yapması da gerekmiyor. Aslında biz de hepimiz kendi evlerimizde belli bir zaman dilimi belirleyip o saatlerde kullanabiliriz. Onun dışında videoda da belirttiği gibi çamaşır ve bulaşık makineleri tam dolmuş bir şekilde çalıştırabiliriz. Çocukluğumuzdan beri büyüklerimiz tarafından sürekli hani ellerimizi sabunlarken veya dişimizi fırçalarken suyu kapatmamız gerektiği öğütünü dinleyerek israfın önüne geçebiliriz bence.
Peki. Videodaki çocukların su kuyusu açıldıktan sonraki heyecan ve mutlulukları için bize ne söylersin?
Gerçekten çok duygulandım. Bizler hiç önemsemeden tertemiz sularımızı israf ediyoruz. Onlar ise çamurlu su bile bulamıyorlar. Bulduklarında ise sanki dünyalar onların oluyor. İsraf ederken sadece o masum çocukların yüzlerindeki mimiklerini aklımıza getirsek bile o su israfını azaltmamıza yeter diye düşünüyorum.